Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir Brüksel lahanası yemeği tarifim var. Etsiz olacak, çok lezzetli güzel bir yemek olacak. Üstelik çok da kolay ve çok az malzeme. Elimde görmüş olduğunuz gibi çok az bir böyle hemen iki yüz elli gram kadar brüksel lahanası var. Kabuklarını soyarak temizledim. Diğer elimde de bir tane orta boy patates var. Onları da kabuğunu soyup yıkadıktan sonra bir müddet suda beklettikten sonra bu şekilde yarım ay doğradım tabii ki. Aynı şekilde Brüksel lahanalarının da az önce söylediğim gibi tepesini kestikten sonra şu üzerindeki bir iki sıra yapraklarını temizleyelim. Daha sonra tavamızı ocağa koyalım ve ısıtalım. Üzerine ben her zamanki gibi sade yağ kullanıyorum. Yarım yemek kaşığı sade yağ ekledim. Ama sizler lütfen tereyağı kullanmayın bu aşamada, eğer sade yağ kullanmazsanız zeytinyağı veya sıvı yağ kullanın. Patatesleri ekledikten sonra şöyle dış yüzeylerinin kızarması gerekiyor. Bir dakika kadar bu şekilde bir karıştıralım, bir çevirelim ekledikten sonra. Daha sonra yavaş yavaş diğer sebzeleri ekleyip hepsini bir kavuracağız. Artık havuçları ilave edebiliriz. Onlar da iri olduğu için şöyle yarım ay şeklinde doğradım, görüyorsunuz. Bir adet havuç var burada. Aynı şekilde havucu da ekledikten sonra ikisini beraber bir iki dakika daha kavurmaya devam edelim. Ara ara karıştırarak elbette ve ocağımız mutlaka yüksek ateşte olsun. Ardından bir adet kapya biberi yine yarım ay şeklinde doğrayıp ilave edelim. Aynı şekilde Brüksel lahanalarını da ekleyelim biberlerle birlikte ve hepsini beraberce az önce de söylediğim gibi ara ara karıştırarak yüksek ateşte kavuralım. Patatesleri bu şekilde çevirmeyi bir çatal yardımıyla ihmal etmeyin çünkü çok çabuk dış yüzeyleri kızarabiliyor yüksek ateş kullandığımız için. Daha sonra bir adet küçük küçük doğradığımız soğanı ilave edelim.
Patatesler bayağı kızardı görüyorsunuz. Brüksel lahanası falan da eklediklerimiz artık bir miktar dış yüzeyleri kızarmaya başladı. Bu aşamada ekledik. Bu görmüş olduğunuz sarımsak so-, e, yaptım böyle kavanozda sos. İçerisinde, e, biberiye de var, zeytinyağı var ve bir miktarda, e, kaya tuzu var, deniz tuzu var. E, bu şekilde hazırladım yemeklerimde veya sos olarak da öyle kullanılabiliyor. İsterseniz sizler de dolabınıza yapıp koyabilirsiniz. Hemen bir tatlı kaşığı kadar ondan ekledim. Tabii ki yoksa böyle bir şeyiniz bir diş sarımsağı da doğrayarak ilave edebilirsiniz. Bir dakika kadar onları da kavurduktan sonra bir iki dakika böyle hafif kızarmaya başlayınca soğanlar, bir adet kabuklarını soyup küp küp doğradığımız domatesi ilave edelim. Ocak henüz hala yüksek ateşte. Bunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Sürekli karıştırdığınız için hepsi eşit şekilde kızaracaklar. Şimdi tuzunu ve baharatlarını ilave edelim. Damak zevkinize göre bir miktar tuz, biraz karabiber, yarım çay kaşığı kadar, bir çay kaşığı kadar. Yine, e, kırmızı toz biber bir miktar ve sebze çeşnisi bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Şart değil, varsa ekleyin. Ben kendim yapıyorum biliyorsunuz. E, tarifi kanalımda da mevcut, ev yapımı tarifler veya kış hazırlıkları, e, e, kategorilerinde bulabilirsiniz. E, erişebilirsiniz. Sizler de hazırlayabilirsiniz. Yemeklerime gerçekten çok güzel lezzet veriyor ve hemen hemen birçok yemeğimde kullanıyorum. Şimdi üzerine karıştırdıktan sonra bir buçuk bardağa yakın su ilave ettim. iki yüz mililitrelik bardak. Çok bir buçuk değil, bir, bir çeyrek. Hemen ocağı da kıstım. Suyu ekledikten sonra şöyle bir karıştırıp kremasını ekleyeceğim şimdi. iki yüz mililitre böyle bir kutu kadar krema eklemeniz yeterli. Hiç beşamel sos falan hazırlamanıza gerek kalmayacak. Bu şekilde harika bir sos oluşacak, birazcık kremayla. Tabii ki eğer krema kullanmak istemezseniz çok az süt de ilave edebilirsiniz. Bir fırın kabına boşaltalım. Bu arada fırınımızı da iki yüz dereceye açmış olalım. Isınmış olsun alt üst ayarda.
Brüksel lahanalarını böyle, ıı, birbirinden ayıralım. Gördüğünüz gibi hepsi bir araya gelmesinler ki servis esnasında da tabakta yığılma yapmasın. Şimdi üzerine bir miktarda kaşar peyniri rendesi serptikten sonra ısıttığımız fırına sürelim ve şöyle yirmi yirmi beş dakika civarında pişirelim. Ee, üzeri hafif kızarmaya başlayınca, e, anlayın ki zaten pişmiştir. Kavurduğumuz için öncesinde de bir miktar pişmiş olacaklar zaten. Evet, fırına gitmeye hazır. Görüyorsunuz ne kadar hoş görünüyor. Peynirler de üzerinde eriyor böyle. Gördüğünüz gibi suyunu da bir miktar çekiyor fırında. Hafif sulu, böyle ekmeği bandırmalık, vejeteryan, içinde et olmayan nefis bir yemeğe dönüşüyor gerçekten ve çok da sağlıklı. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum bırakmayı ihmal etmeyelim. Aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak videomu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz veya sosyal medya hesaplarınızda. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte görüşmek dileğiyle.